Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video, yeni bir vaka. Şöyle alayım ben. Arkadaşlar, çok offroad yapan bir Niva bu. Tabi amacına uygun. Şöyle radyatörü göstereceğim size şimdi. Radyatörün hali. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz radyatörü buradan nefes geçmez nefes. Komple ön tarafı da çamur. Şimdi arkadaşlar bu arabanın sorunu tekleme. Muhtemelen ateşleme su aldı. Tekliyor. Şimdi bu aracı bir güzelce motor yıkatacağım. Her tarafını bir temizleyeceğim. Ondan sonra arızasını gidereceğim. Offroad'dan sonra mutlaka arkadaşlar güzel bir temizlik yapın. Motorlarınızı dikkat edin. Böyle yola çıkmayın. Bu radyatör hararet yapmaya hazır. Çünkü bu motoru soğutmaz. Görüyorsunuz bütün her tarafı çamur arkadaşlar. Tabii dışı yıkanmış aracın. Ama motor içi leş. Ve nefes almıyor. Yıkatalım motoru. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar motoru ilaçlıyorum. Şimdi arkadaşlar motoru yıkadım. Şimdi tekleme sebebini arayacağım. Muhtemelen oksitlenmeden dolayı kaynaklı bir şey gene. Çok çamur içindeydi. Sulardan geçti. Bir yerlerini oksitledi muhtemelen. Şimdi onun aramasına başlıyoruz. Bakalım. Şimdi arkadaşlar başlayacağım temizlik yapmaya. Bakın şu enjektör ekleri Güzel yapılmış ama bunları hepsini tek tek kontrol edeceğim. Bunları güzelce oksitlerini alacağım. Bütün sensörleri gezeceğim şimdi. Hepsini tek tek temizliğini yapacağım. Güzel bir temizleyip bir şey yapacağım. Temizleyeceğim güzelce. Güzel bir WD-40'la yıkacağım sensörleri. Sonra çalıştıracağım. Bakalım görelim ne olacak.